Hmm. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizinle ev turu yapacağız. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar burası böyle kıyafetlerimizi böyle değiştiriyorsun falan. Burası işte giriş. Bebekleri koyuyoruz. Burada çantalar var. Yani burada bir şey yok pek. Şimdi böyle bir asansör var. Şimdi burada televizyonumuz, koltuğumuz var. Mutfağımız ama daha buzdolabına bir şey yerleştirmedim. Ay yerleştirmişim. Şimdi burası da böyle oyun oynuyor benim kızım. Sonra burada böyle çalışmak için yer. Burada böyle kızım zıplıyor. Burada maymunum ve koalam için zıplama şeyleri. Burada spor yapıyorum. Burada bale. Bunun üstüne zıplama. Sonra yoga. Bunlar da işte koşu. Ve işte. Şimdi ikinci katımıza geçelim. Arkadaşlar burada böyle temizlik eşyaları, makine var böyle yıkamak için. Sonra deterjan, yıka, duvar yıkama, sonra sonra burada böyle birisine bir şey olur diye yardım çantası. Aa, kapatamıyorum. Kapattım. Burada da böyle ilaçlar var. Burada benim fokum, fokum yazıyor. Burada peçete, altı sabunlar falan. Sonra burada elimizi yıkıyoruz tabii. Çamaşırları koymak için şu var. Sonra burada benim bebeğim yatıyor bakın. Ve arkadaşlar bebeğim <laughs> yanlışlıkla aldı. Böyle çıngırakları var burada yüzmek için şey. Sonra oyuncakları bunun üstüne böyle binin, binecek büyüyünce. Böyle A B C falan. Çok da böyle çiçeğimiz var, koltuğumuz var, saatimiz var falan. Aa, burada benim kızım var. Adı Alya. Sonra ben çıngırağı falan. Arkadaşlar bebeğin adını yanlış söylemişim. Bebeğimin adı Doğa. Ay <laughs> tam Zeynep olsun. Sonra böyle çekmecede kıyafeti var. Kıyafetleri. Sonra bu üstte de böyle yüzmek için falan, uçurtma uçurmak için. Çünkü yaz geldi arkadaşlar biliyorsunuz. Böyle burada onun bezini değiştiriyorum. Burada hayvanım var iki tane. Yatıyorlar. Şimdi üçüncü kata geçelim.
Videoda arkada.
Ar-
Arkadaşlar dışarıdan sesler geliyor.
Arkadaşlar, Ayı Atilla geldi evimize.
Arkadaşlar da dışarıdan sesler geliyor da olabilir bu işte falan. Burada benim bir tane penguenim var. Şurada koltuğum. Sonra burada içeceğim kitaplarım ve gözlüğüm var. Bakın böyle. Sonra burada güneş için ve peluşum var. İki tane. Sonra yağmur gelirse diye ders çalışma şeyleri. Sonra burada bir tane kristalim var. Bütün kalemler. Arkadaşlar şu hayvanın ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi burada benim civcivlerim var. Pandam var. Sonra burada böyle çok susarsam ve meyve suyu isterse canım olan meyve suyu var. Böyle ders çalışmak için kitaplar. Yaz gözlüğü, sonra keçeli kalemler. Burada da kıyafetlerim var. Şunu ben kullanıyorum aslında. Çok tatlı bir de. Bunlar benim en sevdiğim çiçekler, odamda duruyor. Bu benim kendi yaptığım robotum. Şimdi arkadaşlar bir tane hediye açacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim.
Burada da Ayı Atilla var.
<laughs> Ve arkadaşlar etrafımdakiler sürekli konuşuyor. <laughs>
Ay hatırla.
Arkadaşlar bir sıkıntı oldu, herkes gülüyor.
Ay pardon.
Ya bir susun. Arkadaşlar şuradan hemen ne gelecek? Bakalım ne geliyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunları kullanırım ve çok güzel. Ben şunları alacağım. Bu evime. Daha fazla oda turu gelmesi için yetmiş altı like, ay otuz like atmanız gerekiyor. Bay bay.